Amına koyayım, yanlışlıkla C E O'nun izlediğim videosunu açtım geçmişten ama. Bir bekleyen yayın bir şeye düşsün. Bir dakika lan, neyden telif hakkı yemiş lan benim önceki yayın? Oo. Benim üç üç tane son günlerde yaptığım üç tane yayın telif hakkı yemiş. Neyden telif hakkı yemiş ona bakayım hemen. Alex. Vay amına koyayım. Aa, Rolex şarkısı ananı si- Aa. O kadar saçma bir şeyden şey yemişim ki. Amına koyayım. He tamam. O kadar saçma ya, Fortnite'daki şarkıdan dolayı telif yemişim. Buradan neyden yemişim? Arkadaşlar iki dakika şu an telif yediğim şey yayınlara bakıyorum. Neyden telif yedim diye. Yine Rolex Right ya Greedy şarkısından telif yemişim bir de. Ondan sonra Fortnite oynuyoruz. Gelen gelsin. Bundan da Rolex var mıdır? Bunda Rolex yok. In the end. Allah'ım ya Rabbim, yediği te- yediğim teliflere bak amına koyayım ya. Şaka gibi. Yani Fortnite yayınları açtığım ya Fortnite açtığım Fortnite yayınlarım genellikle telif yemiş. İnşallah bu çok büyük bir sıkıntı çıkarmaz ya. Bakalım bakalım bu sefer şeyin arkasına ne koyabiliriz? Ya Mobile Legends şeyi koyacağım amına koyayım. Hayat gülünce hep çok güzel. Gündemde nasıl şarkılar var? O aha ehe.
Hiç kimsenin sana bir
Bu ne ya? Bunu şey yapayım. Tak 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 şarkısı olsaydı koyardım. Homelander şarkısı koydum aga.
Yine yayın, yine yayın. Evet, yine yayındayız. Arkadaşlar bundan sonra şey yapmayı düşünüyorum. Fortnite'a bu arada şu yeni bedavaya verilen skinle oynayacağım. Bundan sonra Fortnite'a her yeni güncellemede video yapmayı düşünüyorum. Ama bu benim bilgisayarım tamir olan kanalı bu olmayacak. Çünkü bilgisayarım olmadan video çekemiyorum. PlayStation'da evet video çekebiliyorum ama onu nasıl yükleyeceğimi bilmiyorum. Eğer yüklemeyi bulabilirsem PlayStation'dan video, e, video haberi çekip ondan sonra kanala atarım büyük ihtimalle. İki dakika bir şuna bakmak için şey yapayım. Ya, o kadar da benlik değil ya. Oynanmaz aslında bunda ama bir oynayalım. Bir maç atalım bakalım. Yeniden oynayacağım bu arada. Yeniden oyn ya da yok ya, yeniden değil. Ben sıfır inşa oynamak istiyorum. Arkadaşlar bugün konuşacağım ya konuşmak istediğim bir sürü şey var Fortnite'ın batmasıyla alakalı. Fortnite benim bayağı küçüklüğüme dayanan bir oyun. Ben e, Fortnite'ı yaklaşık dokuz sekiz yaşlarımda öğrendim. Bildiğiniz dokuz sekiz yaşlarımda ben Fortnite'ı biliyordum. Ama oynayamıyordum çünkü şöyle sebepler vardı. O zamanlar Epic Games şey falan, benim hatta o zamanlar Discord veya Steam'den bile haberim yoktu. Yani Discord'dan haberim vardı ama Discord'un nasıl çalıştığından haberim yoktu. Abim böyle Discord hesabı vardı, hatırlıyorum. Şey yapıyordum böyle, Discord'da böyle arkadaşlarını falan arıyordum böyle, aktif olan arkadaşlarını falan arıyordum böyle. Allah'tan hiçbiri bir şey demedi de abim de beni dövmedi. Ondan sonra böyle şey yaptı işte, Discord'da birileriyle konuşmam, yani konuşmaya çalıştığımı gördü. Gitti bana Discord hesabı açtı. Şu an hala o Discord hesabını kullanıyorum. Discord hesabı iki bin yirmi yılında kurulmuş. Yani ben dokuz yaşından beri Discord'dayım. Aa yok lan, ben Fortnite'ı dokuz yaşından beri değil. Daha da eski. sekiz yedi. Ay ruhunu sikeyim sen. Aa, benim için hop ananı sikerler. <laughs> Hop ananı. Hop siktir git. <laughs> İşte o zamanlar biliyordum Fortnite'ı falan yüklemeye çalışırken, hatta hatırlıyorum ben Fortnite yüklemeye çalışırken bilip bilmeden gidip böyle bir tane e, scam bir siteden yüklemeye çalışmıştım. İşte free free Fortnite falan yazıyordu böyle. Ben de oradan yüklemeye çalıştım. Epic Games'in Epic Games'ten yüklendiğini bilmiyordum. Ha, hatta o zamanlar galiba Epic, Epic Games'e bağlı değildi ya.
Öyle miydi acaba? Epic Games'e bağlı mıydı hocam o zamanlar? Yoksa hep mi bağlıydı Epic Games'e? Hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Çünkü o zamanlar ben benim zihnim daha yeni yeni açılıyordu amına. Ben Fortnite'ı kimden görmüştüm? Ben Fortnite'ı kimden gördüğümü hatırlamıyorum ama ee, diyebilirsem şey derim ya, Hugo'da derim. Bu silahı almayacağım. Hugo'da diyebilirim bu arada. Ben e, chap, e, sezon altıdan beri Fortnite oynuyorum. Seve seve oynuyorum. Ben Fortnite'in hiçbir zaman kötü bir yanını görmedim. Böyle hiçbir yanlışı olmadı bana. Ananı sikeyim. Ha, ölmedim. Fortnite iyi oyun ya ama son günlerde son yaptığı şeyler batırdı sadece Fortnite'ı. Fortnite'ı ben çünkü biliyorum çok seviyordum. Hatta herkese diyorum böyle her Fortnite yayınımda diyorum ben Fortnite'a hatırladığım kadarıyla bir kış zamanı şey oldum. Çünkü bak ben söylüyorum bak ben küçükken kışı çok seviyordum. Yani kar yağdığı zaman çok seviyordum. Ama küçükken Fort yani ben kışın kar yağarken her zaman böyle dışarı çıkardım. Ama Fortnite öyle bir oyundu ki ben Fortnite yüzünden o gün kar yağarken dışarı çıkmamıştım ve e, kar yağarken karı kaçırmıştım. Bildiğiniz yani kar oynamaya çıkamamıştım. Bayağı her çocuk o zamanlar dışarı çıkıp kar oynardı. Ben o zamanlar gidip karla yani dışarı çıkıp karla oynamamıştım, öyle diyeyim size. Hatta galiba o zamanlar pandemi vardı ya. Pandemi olmuyor. Yok, pandemi yoktu o zamanlar, evet. Ben pandemiden bayağı önce oynuyordum. Şurayı hızlıca bir kırsana yani. Ben pandemiden önceden falan oynuyordum işte. Ama ondan sonra benim normalde daha eski bir hesabım vardı. Şey skin olan bir hesabım vardı. Şu hani buzul bir tane e, şey var ya, Muzaffer. O skin vardı bende. Ama abim kendi hesap e, kendi Epic Games hesabını açtığı için eğimi kes. Gelsin o. Hop yat aşağı amına kodumun çocuğu. Arabaya binip kaçacaktı bu arada, gördünüz mü? İşte neyse, anlatmaya devam edeyim. Ne anlatıyordum ya? Nerede kaldım hatırlamıyorum ki. Şu epik alınır mı? Epik alınmaz bence. Bu silah o epik şeyle vuramıyorum. Oksir tüfeğiyle vuramıyorum ama bununla vurabiliyorum. Biri sıktı duydum. Geldi işte sesi geldi. Şeyli sıktı. Hani şarjlayıp şarjlayıp atan var ya, onunla sıktı. Hatta birisi adam öldürdü.
Bak birileri sıkıyor. Hayat gülünce çok güzel. Nerede o adam? Gel gel. Mermim çok az. Ya amına koyayım seni. Hadi be. Mermim yok. Sadece şu iki tanesiyle tutturabilirsem tuttururum. Uy ananı sikeyim. Mermim yok. Bana mermi lazım şu an. Bana güzel mermi ver ya. Amına koyayım. Mermi verdin mi? Verdin mi? Çok teşekkür ederim. Bak orası birisi, oraya birisi bunker atmış. Gel buraya. Nereye kaçtığını sanıyorsun sen? Nerede? Evde büyük ihtimalle. Evet bak evde. Gel. Amına kodum. Hayat gülünce çok güzel. Ya sakin olunca oynayabiliyorum ya. Bu arada çok güzel silahlar geldi bana şu an. Yani loot'um çok iyi şu an. İşte ee, anlatacak bir şey kalmadı. Neyse ya, gameplay yapacağım sadece. Bugün normalde sadece Fortnite hakkında konuşacaktım da işte Fortnite'ın kapanması hakkında falan fistan. Ne çıktı? Bunlar ne? Yavşan teki bu şeylerden almış. Çok yavaş dolduruyorlar amına. Uy güzel. Pompalı mı o? Evet pompalı. Kolumu kaşıyordum orada. Çok fazla sohbet falan edemeyeceğim. Anan avradı.
Hayat kötünün geçiyor. Orada mı? Şurada. O kaçmamıştır inşallah. Allah'ım ya Rabbim ya. Bot bu. Yok lan, bot değildir bu. Nickinden belli. Şimdi şuraya atlasam. Hasar yer miyim? Yemedim. Aa bak birisi atlıyor kafama. Atla koçum. Ha yedin mi kafana mermi? Çık bir daha. Bak işte amına kodumun çocuğu nasıl? Oğlum ikimizde de aynı silah var. Sen o adamın mekanı çok iyiydi amına. Adam zaten bir adım geriye atınca ben ona sıkamıyordum ki amına koyayım. O nasıl bir şey? Bugünkü yayında büyük ihtimal kimse olmayacak ya. Neyse. Bu skin adam dürbünü açarak sıkıyor. Kim? Ahmet Aydın kimdi lan? Unuttum amına. Oğlum hangi skin giysem lan acaba? Atom Eve'le oynayabilirim ya. Beklesene şunu sırtlığını da takayım hemen.
Eyvallah kral. Noktayı koydun.
Oğlum bana bak. Halı saha Burada büyük ihtimal giremeyiz. Çok kalabalık. Daha birinci, beşincisi.
on gün önce geldin sen. Helal olsun kral. <laughs> Yeniden gireceğim. Allah kahretmesin. Oğlum yeniden girecekti. Amına koyayım. Söyler söylemez bir de şey yaptı ya amına. Tın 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 tın.
Oğlum bu dans tamam. Bak aynı anda yaptık arkadaşlar, gördün. Uy, yakışıyor lan Atomi'yi be. Ama ben ne yapacağım? Bu maçtan çıkacağım ve intihar et. <laughs> Benim hatta ekleyeyim. He gördüm gördüm. Adam arkada oyun oynarken bana yazıyor amına. Dereceli yeniden. Yeniden de kaçım? Altın ikiyim. Neyse arkadaşlar, bu yayın zaten biraz sohbet yayını olacak. Yani çok fazla gameplay şey yapmayacağım. Bu arada amına koyayım, getirdiler yine böyle kendisini iyi oynadığını, yani iyi oynadığını sanan insanların böyle skinlerini getirdiler ya bak yine. Ya kesin çok, çok fazla göreceğiz amına koyayım. Bir de bin sekiz yüz yapmışlar. Oğlum kimse mi demiyor ben neden böyle sikkodaşak prezervatif skinini alıyorum bin sekiz yüze ve yiyorum. Ya niye demiyorlar ki yani öyle? Mesela Bender daha iyi mesela. Flip daha iyi amına koyayım. Yani Kai Cenat daha iyi. bin sekiz yüze daha iyi mesela. Bak Peacemaker bin iki yüz amına koyayım. Siktir git bunu al. Yani pizza, bak pizzalı pijama bak bu en iyisi bence bak. Şu an mağazada olan en iyi skinlerden birisi bu. Eğer beğenmediysen bekle, şu an biraz daha sayacağım. Ee, bunları söyle. Bak mesela Ant-Man var. Ant-Man de alabilirsin bak mesela. Bak eğer en iyi skin Galaxy. Şey Galaxy değil mi? Şu telefonla oyun oynadıkça gelen. Bak mesela şu Jap savaş balığı da güzel yani. Bak mesela o masa Siri de güzel. Siktir git Siri al amına koyayım. O skin çok güzel de kanka. Bak, çok fazla efekt var ya onda. Mesela bak Messi var. Messi'nin ne kadar ettiğini hatırlamıyorum. Ha bin sekiz yüz ediyormuş. Bak mesela Messi al amına koyayım. Ya da şey al, Q D A falan al. Amına kodum salaklar gidiyorlar prezervatif skiniyle oynuyorlar ya amına koyayım. Bu çok sinir bozucu. Bende var ama çok kullanmıyorum. Herkes bana gelmesin diyor. Ee, oğlum şu an hala alınıyorsa bu arada ben giderim Galaxy'nin o telefonunu alırım amına koyayım, yine alırım ben gidip. Bence güzel skin ama şey yapılmaz işte. Normal Battle Royale oynarken oynanılmaz amına koyayım. Acaba burada şey yapsam, burada bunu kursam oyuna şeyle girer miyim? Hiç denemedim. Bir kere deneyecektim de. Birkaç tane yavşan oğlu gelip kalkanımı kırmıştı.
Bakayım, hayır ya. yüz elli canlı çıkmıyormuşum. Ha direkt şunları kırarak başlayabilirim. Ya gelene bak, Allah'ım ya Allah'ım ya Rabbim. Bu amına kodumun midesi. Oh yeah. Kır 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 kır. Gelme gelme orospu çocuğu. Hop yat aşağı ya da aşağı mı? Oğlum gittim o kadar yeniledim. Orospu çocuğu geldi kırdı ya. Çok iyi oynadım bence bu arada. Ver şu silahı. Nerede? Biriyle fightlarken üçüncü kişi gelince çok sıkıntı oluyor. Evet evet. Ya yorumun çok fazla gözükmedi de. Yok yok vuramıyorum. Amına kodumun çocuğu. <laughs> Adam bana bir baktı. Amına bir koydum adamın. Kardeşim bak. Bu elim çok fena ısınık neden sizce? Bak birisi uçtu bu arada. Oraya şey koydu biri. Gideyim mi buradan? Gideyim. Arkadaşlar eğer iyi oynuyorsam like atıp abone olur musunuz? El kalk mı yaptı az önce, az önce olan bana? Lan pompalı çeksene artık amına koyayım lan, pompalıya bastım oğlum. Şey yapabilirsem bir ikiye basabilirsem bir ikiye basarak oynayacağım da basamıyorum işte, elim alışkın değil. Orada neler var amına koyayım, şeyin planörün kuyruğundan göremiyorum ki amına. Uy. Hemen bir yere pusup içeyim şunu.
Reserve parking Fortnite'da birisinin rezerve parkı olamaz bence. Kabul etmiyor. Yoksa silahıyla mı oynasam lan acaba? Yoksa hammer mı alsam? Hammer aldım ya. Hammer arkadaşlar anlarsınız yani İngilizce falan. <laughs> Baktım hesapları. Oğlum onlar Galaxy zaten bayağı pahalıya satılıyordur ya. Ben Peter Griffin'li bir hesabım olmasını isterdim bu arada. Eğer arkadaşlar uygun bir fiyata satmak isteyenler varsa benimle iletişime geçebilir. Ee, Instagram Bu arada ben Peter Griffin sezonunu oynamıştım da alamadım ya o Battle Pass'i. Kim var birisi? Bir daha var. Oh yeah. Yat aşağı. Ananı sikeyim bak işte. Lan orospu çocuğu. Üçüncü ki ananı sikeyim senin. Kimdi o? Sophie, Sophie. Ananı siktim senin Sophie. Sophie ölümün geliyor bekle sen. Sophie amına koydum senin Sophie. Aa benim şeylerimi almamışlar lan. Şu köşeden gidip. Ver. Oo. Oğlum fark etmeden böyle şey yaparsanız işte salak gibi beklerseniz. Gelme lan. Oğlum bak o ikiye falan basamadım. Amına koyayım böyle işin ya. Bak işte şeyi içseydim şu an daha iyi olurdu. Arkadaşlar birazdan yayını kapatabilirim bu arada. Okul saati olduğu için hem kimse gelmez. Hmm, buradan acaba hangisini alsam? Bunu alabilirim ya. Bu skin çok hoşuma gidiyor çünkü benim. Bunu aldım. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın on altısı değil mi? Bugün şey geliyor. E, Megazord geliyor bugün. Eylül değil mi bugün? Evet. Saat kaçta gelecek acaba? Çok merak ediyorum. Gelirse çünkü e, tekrar yayın açarım arkadaşlar. Şöyle bir söz vereyim. Megazord geldiği zaman e, yayın açarım. Yayında sizlerle beraber almaya çalışırız zaten. Büyük ihtimal kolay alınır.
Hadi arkadaşlar bugünlük yayının da bu kadar olsun. Yani e, normalde sohbet edecektim, muhabbet edecektim ama yayına kimse gelmediği için yayını bugünlük bu kadar tutuyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. E, bir sonraki yayında, yani bugün içindeki sonraki yayında görüşmek üzere. Bay bay, hepinizi seviyorsunuz. Hadi görüşürüz.